Dostlar, sevgiler, selamlar. Bu hafta onuncusunu paylaşacağımız ruhsal tebliğlerimizden okumalar yapacağız. Her yayında olduğu gibi sorduğumuz soruların sizlere bu ruhsal uyanış döneminde, bu yoğun tesir döneminde yeni bilinç alanları, yeni bakış açıları, mevcut hayatı sorgulama adı altında hayatınızı tekrardan bir gözden geçirmenin bir kapı aralığı veya o kapıdan geçeceğiniz bir anahtar olmasını temenni ediyoruz ve sözü çok uzatmadan da okumalara geçiyorum. Soru: Ruh ve beden arasındaki tekamül ilişkisini en basit haliyle nasıl anlayabiliriz diye sorduk. Cevap: Ruh, özgür irade prensibinde sayısız deneyim, duygu ve mücadele için bir araca ihtiyacı vardı. Ruh, bilinç, deneyim yolu ile tekamül etmek istediğinde biyolojik karşılığı bedendir, hücrelerdir, D N A'dır. Ben hep şu örneği veriyorum. Bu soruyu da bu örnekle daha bütünsel bir hale getirmek için bunu sizin de düşünmenizi istiyorum. Bir ruh parçacığısınız, bir tanrı parçacığısınız ki hepimiz öyleyiz, bunu her zaman söylüyoruz. Sınırsız bir zamanınız var, sınırsız bir alanınız var, sınırsız bir gücünüz var. Ama formsuz bir şekilde tek başınasınız. Bunu nasıl deneyimleyebilirsiniz? Bunu bir kendinize sormanızı istiyorum sevgili arkadaşlar. Yani sınırsız alanda, sınırsız güçte, sınırsız zamanda deneyimin içerisine gireceğiniz organik bir alanınız yokken veya deneyimin içerisine girdiğiniz yerde bütün farkındalığınız en yüksek seviyedeyken bunu nasıl keşfedebilirsiniz? Yani buna daha felsefi bir açıdan bakarak kendi adınıza yorumlamanızı rica ediyorum. Tarafsız olarak bu durumu herhangi bir işte din, maneviyat, ideolojik bakış açılarına kendinizi mahkum etmeden bu durumu gerçekten gönülden işlemeye çalıştığınızda cevabı size ulaşacaktır diyoruz. Yeni soruyla devam ediyoruz.
Allah ışığını ve bilgisini unutturduğu ruha neden ihtiyaç duydu? Cevap: unuttuğunu hatırlasın diye yolladı. Onu dünyada göstersin diye, özgür şekilde seçimini yapsın diye. Herkesin görevi farklı, unuttuğunu kendi bulacak. İşte dönüp dolaşıp aynı yere geliyoruz. Organik deneyimlerle tanrısallığı ifade etmek, tanrısallığın ifade alanını yaratmak ve bunu içsel olarak aslında bizim yaptığımızın farkına varmak. Bunu hep paylaştık. Yaklaşık ben dört yıldır yayın paylaşıyorum. yüz elliyi geçti. Her yayınımın ortak paydası genelde hep şudur. Sizinle ilgili değerli arkadaşlar. Sizinle ilgili. Artık ikinci, üçüncü kişileri suçlamaktan vazgeçin. Siz suçladıkça daima suçladığınız taraftaki alan güçlenmeye devam edecek ve siz bu suçlamanın, bu şikayet etmenin bir kölesi olarak yola devam etmek durumunda kalacaksınız. Sizinle ilgili. Siz değiştiğinizde çevreniz, çevreniz değiştiğinde alanınız, alanınız değiştiğinde sosyal çevreniz, iş hayatınız ve benzeri şeklinde bu silsile gidecek. Ama insanın bu noktada harekete geçememesinin, yani yaratıcının ifade alanı olamama noktasındaki bu kendine bakış açısı tamamıyla kendisini değersiz gördüğündendir. Sakın bana şunu söylemeyin bu yayını izlerken. Olur mu ya Murat, ne yaptın şimdi sen? Bu kadar şey olup bitiyor, benimle mi alakalı? Evet, seninle alakalı. Senin tercihlerinle alakalı. Seni yönetme sistemi içerisinde mahkum olduğun bu döngülerde davranış şeklin. Bu siyasi durumun çok ötesinde bir şey arkadaşlar. Bunu sadece siyasi anlamda algılamayın. Yanılırız. Bu kolektif bir durumdur. Korkular, endişeler, kaygılar, güvensizlikler. Burada bir şifaya ihtiyacımız var. Zaten o zaman bu durumu taşıyamayan, yönetemeyen sistem zaten var olamayacak. Ama biz bir şeyleri daima şikayet ederek, eleştirerek ve en üzücüsü kutupluluk yaratarak şifalandırmaya, dönüştürmeye, düzeltmeye çalıştığımız için hiçbir zaman düzelmedi ve düzelmeyecek. Bu durumu lütfen Çok iyi analiz etmeye çalışın. Bu bilgilerin ne anlama geldiğini, sizde neyi aktif etmek istediğini çok iyi analiz etmeye çalışın. Yeni soru. Hayvanlar, bitkiler alemindeki çeşitliliğin sebebi nedir? Bir kısmı göklerde, bir kısmı toprak altında diye sorduk. Cevap: çeşitliliğin sebebi denge. Hepsi birbirini dengeliyor. Birbirini tamamlıyor. Hepsine ihtiyaç var diye bir cevap geldi. Burada da eğer bir şey eklememiz gerekirse, genel tabiat dengesine baktığınızda iklim, hayvanlar, bitkiler, her şeyin bir vazife, bir sistem üzerine işlediğini net bir şekilde göreceğinizi düşünüyorum. Bunu yüzeysel bir düşünceyle değil, daha ziyade doğayı, tabiatı anlatan bir belgesel üzerinden düşünün lütfen. En basit örneği şu anda aklıma geldiği için söylüyorum. İşte bir kemirgenin yemeğini saklamak için toprağın belli belli yerlerine gömdüğü o fındık parçası veya bir tohum parçası veya bir fide parçası, arkadaşlar koskoca bir ormanın yıllar içerisinde var olmasının bir sebebi oluyor. Ama baktığınızda o hayvan farkında veya farkında değil ama bir amacı vardı, yemeğini diğer o alanı paylaşanlardan korumaktı. Ama koskoca bir orman yarattı. Bunu bütün tabiata baktığınızda elbet gönlünüze bir cevap ulaşacaktır diye düşünüyorum. Yeni soru. Bitki, hayvan, insan şeklinde tekamül silsilesi devam ediyor değil mi diye sorduk. Bunun zaten öncesinde cevabı alınmıştı. Ancak ben tekrardan bir sormak istedim. Bunun arkasında tamamlayıcı olsun diye şöyle bir cevap geldi. Evet, aşama aşama görevini tamamlayan yükseliyor. Burada da şöyle bir durum var. Ya işte ben vefat ettim, tekrardan karınca olarak mı dünyaya geleceğim gibi bir durum değil bu arkadaşlar. Veya işte bir papatya olarak mı tekrar bedenleneceğiz? Bu nasıl iş diye düşünmeyin. Veya işte bir kedi köpek mi olacağız? Bakın arkadaşlar, burada görevini tamamlayan yükseliyor bilgisi var. Tekamül hiçbir zaman geri gitmez. Görevini tamamlayan yükselecek. O form içerisinde yapması gerekenleri, mezun olması gerekenleri tamamlayanlar yükselerek devam edecek. Buradaki yükselmeyi de sadece bedensel form olarak değil, ruhsal Yükseliş yolundaki vazifeyi tamamlama olarak düşünün. O zaman daha iyi kafanızda oturacaktır bu mevzu diye düşünüyorum. Yeni soru. Yer çekiminin dünya açısından vazifesi nedir diye sorduk. Bu benim çok uzundur düşündüğüm bir şeydi. Hatta tesirlerin aşağı inmesi veya insanlarla ilgili bu sürecin işte bir denge ve ahenk yaratması. Bu düşünceme yakın bir cevap geldi. Kaosu, karmaşayı engellemek için, düzeni sağlamak için her şeyin yeri belli diye bir cevap geldi. Şu anda da baktığınız zaman evet, yani bir alan bilgisi içerisinde gerçekten yer çekimi kaosu engelleyen bir durum. Yani şu anda yer çekimini iki dakikalığına dünya planetinden iki dakikalığına kaldırdığınızda ortalığın neye dönüşeceğini bir düşünürsek o kaosun nasıl var olacağını hep birlikte görürüz. Yeni soruyla devam edelim. Paralel evrenler hakkında bize neler söyleyebilirsiniz? Nasıl bir bilgi verebilirsiniz diye sorduk. Cevap: zaman, mekan insanın kafası karışmasın diye sınıflandırıldı. Zaman, mekan insan için. İnsanın beyni o kadarını almaz diye. Her şey aynı anda oluyor. Şu anda olan da, geçmişte olan da, olacak olan da hepsi oldu ve oluyor. İşte biz bu dünyada duyusal fenomenlerimize, duyusal keşfetme sahamıza, algılama sahamıza o kadar mahkum bir şekilde yaşıyoruz ki sadece her şeyi liner düzlemde, maddesel düzlemde gördüğümüz için bize şu bilgiyi veriyorlar. Sizin bunu anlayabilmeniz için insani anlamda yorumlamaya uygun bir şekilde size tanımlamaya ihtiyacımız vardı ve bu bilgiyle sizlere aktarıldı. Ama bilimsel olarak da bu kanıtlandı. Her zaman bilimsel verilerle ilerliyorum biliyorsunuz. Kuantum fiziği işin içerisine devreye girdiğinde bin dokuz yüzlü yıllarda zaten artık her şeyin bir bütünlük halinde, her şeyin anda, işte bir elektronun aynı anda dünyanın her yerinde reaksiyon göstermesi gibi bir eş zamanlılığın olduğu zaten ortaya çıktı. Ama yine de baktığınızda tanımlama ihtiyacı hissettiğimizde dünyevi sınırlılıklarla bunu yapmak durumunda kalıyoruz.
Yeni soru. Hayvanlara ve insanlara yapılan zulmü görüp onları ilahi bilinç ile zihnimizde nasıl şifalandırabiliriz diye sordum. Bu soru bence son zamanların en önemli sorusu olabileceğini düşünüyorum ve cevabını paylaşıyorum. Sevgini yollayacaksın. Kalbinden sarı, beyaz ışıklar göndereceksin. Zalime de mazluma da. Mazlumun acısı dinsin diye, zalimin öfkesi dinsin diye sevgi enerjisi yollayacaksın. Zulmedenden nefret etme. Karanlık bitmez yoksa. Zalim de onda görevini yapıyor. Zalimin zulmetmesi içimizdeki merhameti, sevgiyi keşfetmemiz, başkasının acısıyla acımayı, empatiyi öğrenmemiz için. Her şey, herkes birbirine hizmet etmekte. Arkadaşlar, güneşin hiç batmadığı bir yerde geceyi nasıl anlatabilirsiniz? Hiç düşündünüz mü? Karanlığın hiç olmadığı bir yerde ışığı anlatabilir misiniz? Nasıl bir tanımlama içerisine girebilirsiniz böyle bir durumda? Olmuyor değil mi? Yani bir şekilde bir zıt ifade alanına ihtiyaç duyuluyor. Peki bu zıt ihtiyaç alanını bu deneyim ipin ucunu kaçırmadan nasıl yöneteceğiz? İçsel olarak savaşmaktan vazgeçerek. İşte dört beş soru önce söylediğim. Biz yapıyoruz. Bu şekilde söylüyorlar. Onlar bu yolları çoktan geçmiş, bitirmiş dostlarımız, yoldaşlarımız. Siz ötekileştirdiğiniz sürece, siz o bütünlüğü görmediğiniz sürece, siz acıyı şifalandırmak yerine siz öfkenizi ifade etmeyi tercih ediyorsunuz diyor. Bakın burası çok önemli. Acınızı şifalandırmak yerine öfkenizi ifade etmeyi tercih ediyorsunuz iradenizle. E yani acıyı şifalandırmak yerine öfkeyi ifade etmek eğer bizim için bir öncelik oluyorsa, dostlar bunu söylüyorum diye Bana da tepki göstermeyin. Ne yani Murat? İşte zalimi de mi sevelim? Yahu bu bağrına alıp bas demek değil. Bu ama bu sistemin bir parçası değilmiş gibi bela okumayla, beddua etmeyle çözülecek bir şey değil. Bu içsel olarak şifalandırarak, bu enerji alanını yaratarak düzeltilebilecek bir şey. Değerli arkadaşlar, bu bilgileri içselleştirin arkadaşlar. Hep söylüyoruz. Musa'yı yaratan Allah Firavun'u da yarattı. İsa'yı çarmıha gelenleri Allah yaratmadı mı? Hazreti Muhammed'e işte karşı gelenleri, Hazreti İsa'yı, Hazreti Musa'yı karşı gelenleri savaştıklarını Muhammed savaşmamış mı arkadaşlar? Üç tane savaş yapmamış mı? Yani bir düşünsenize, niye Allah ol diyerek yarattığı bütün kainatı ol diyerek o savaşı durdurmadı? Yani burada bizlere bir bilgi, bir anlam yok mu? Çok düşünmeliyiz sevgili arkadaşlar. Çok, çok düşünmeliyiz. Soru. Düşünce bedeni iyileştirebilir mi diye sorduk. Cevap. Düşünce bedeni iyileştirir de hastalandırır da. Hastalık yok aslında. Hücreler bozuluyor kendimizi, özümüzü unutunca. Hasta olan da iyileşmek isteyip inanırsa iyileşme olabilir. Şüphe olmadan Allah iyi olun derse iyi olur. Yaratan isterse yaratılan da ister. Şifa gelir. Şifayı veren de inanırsa, doğru bir şekilde şifa verirse şifa gerçekleşir. Her şey biziz arkadaşlar. Tanrısallıkta biziz, hastalıkta biziz, şifada biziz. Bilinç alanımız, her şeyi, her şey yaptığımız yer burası. Hep söyledim, yine söyleyeceğim. Her şey biziz. Tanrısallığını unutunca insan hücreler bozuluma uğruyor. Yani cevabın derinliği o kadar yüksek ki insan manevi alanından uzaklaşınca, materyalist alana kendini mahkum edince fiziksel alanda olmasa bile psikolojik alanda daima bir bozulum başlayacak. Ki yine bir parantez açmak durumundayım. Bunu hep söyledim. Manevi alanda derken Dinler, ideolojiler, mezhepler, bunlar kesinlikle benim manevi alanımın bütününü oluşturmaz. Hep söylüyorum. Manevi alan insanın tamamıyla içsel varlığıdır. Ruhsal varlığıdır. Ruhsal varlığı neyle doldurursan doldur. Ben öz tanrısal, tanrı kimyamızdan bahsediyorum manevi alanımız derken. Neye inanırsan inan, hangi mezhebe inanırsan inan, hangi dine inanırsan inan. Önemli değil. Sadece onu hangi hakikatte yaşadığın önemli. Hep söyledim, bana göre zaten hepsi bir. Hepsi. Sadece sen ne kadar doğrusunu yaşıyorsun, doğrusunu ne kadar biliyorsun, ne kadar okuyorsun, ne kadar araştırıyorsun, ne kadar hakimsin. Son soruyla yayınımızı bitirelim diyorum ve soru. Düşünce enerjisinin dünyada çalışma mekaniği nasıldır diye sordum. Bu çok önemli bir soru bana göre. Cevabını paylaşıyorum. Her şey en yukarıdan en aşağıya düşünce enerjisiyle varlığını devam ettiriyor. Tüm boyutlar arasındaki ilişki ve iletişim düşünce enerjisiyle oluyor. Gelişim adı altında yaşanılan her şey düşünce enerjisiyle oluyor. Mekanik ise elektronlar arası bilgi transferi ile gerçekleşiyor. Kuantum fiziğinizdeki gözlemci etkisini bu bilgi ışığında tekrardan değerlendirebilirsiniz. Yani arkadaşlar, bu cevabı içselleştirebilen, bu cevabı gerçekten anlayabilen bir kişi gerçekten boyutlar arası iletişimi ve bizim bu çalışmaları nasıl yaptığımızı, bu bilgi alanına nasıl geçtiğimizi, bu süreçte nasıl iletişim kurduğumuzu ve bu bilgileri nasıl alıp aktardığımızı, işte bunun içerisine kanallığı koyun, bunun içerisine medyumluğu koyun, bunun içerisine ilhamı koyun, bunun içerisine mucitliği koyun, bunun içerisine düşünce, düşünceyi şekillendirme, bir şeyi yaratma, projelendirme, her şeyi. Bu cevabı anlıyorsanız, kuantum fiziğindeki gözlemci etkisini yıllar öncesinde yayınlarımda bunu zaten detaylıca anlatmıştım. Çifte yarık deneyini bir inceleyin. Elektron ateşleyicisinin birinin onu gözlemleme alanına almadığında veya bu düşünce alanını yaratmadığında Dalga formunda karşılık verirken, yani fizik yasalarına aykırı bir şekilde cevap verirken, gözlemci etkisiyle bu durumu anlamak istendiğinde o fizik ötesi dalga hali fizik yasalarında olması gerektiği gibi doğru bir düzlemde o yarıklardan, o boşluktan gerçekten olması gerektiği gibi çizgi haline dönmüştür. Hala çözülemeyen bir durumdur bu. Asır geçti üstünden. Araştırın arkadaşlar, araştırın. Okumak yetmez. Eğitimlerden eğitimlere koşmak yetmez. Yetmez. Tabii ki de yapılacak. Bunlar da gerekli. Ama önce burası ve burası bir uyum halinde, bir rezonans halinde buluşup her şeyin kişinin kendisinde var olduğunu hissedeceği bir alanı kabullenmesi lazım. Önce ben Tanrı'nın kimyasındanım. Ben Allah'ın bir parçasıyım. Ben Allah'ın suretinde, can damarından yakın, nurundan üflediği, onun güvenip de bana bu değerleri verdiği, onun özünden bir özüm demeyi, herhangi bir günah, herhangi bir yanlış, herhangi bir dini literatürün parçası olmadan önce bunu içselleştirmek, kabul etmek ve yola öyle çıkmak gerek. Sevgili arkadaşlar, bu da kapanışın cümlesi olsun diyelim. Kendi varlığınızı hissetmekten, kendi hakikatinizi kabullenmekten vazgeçmeyin. Ne yaparsanız yapın bu alanda günahın bir parçası olamazsınız sevgili arkadaşlar. Bu haftalık bu kadar diyelim. İnşallah haftaya tekrardan görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiler diliyorum.